Merhaba. Salgın süresince biz Kedi Sahne Sanatları olarak birbirimizle sürekli iletişimdeydik. Telefonla, sosyal mesafeyi koruyarak bazılarımızla bizzat görüşerek, sonra hatta bu salgının bitme aşamasına ya da en azından normalleşme aşamasına gelinen noktada da e, ilk oyunumuzun, ilk gelecek oyunumuzun Çamlıca'nın Üç Gülü'nün okuma provalarına başladık. Tabii tüm hijyen kurallarına uyarak. Ama en çok merak edilen şey bu sürecin nasıl geçtiği ve nasıl geçeceğiydi. Ben de arkadaşlarımdan rica ettim. Sizlerle bugünden başlayarak Mecburi İstikamet Sahne başlığı altında videolar paylaşacağız. Bu videolarda arkadaşlarımız bu sürecin nasıl geçtiğini ve nasıl geçeceğini düşündüklerini sizlere anlatacaklar. Ben de onlara bir küçük sürpriz yapacağım. Her anlatanın başına o kişinin kedi sahneyle tanışmasının, kedi sahnede oynamasının öyküsünü kısaca anlatacağım.
Ben oyuncuyum eski Yunan'dan beri. Şimdi adım değişti biraz serseri. Sizi güldürmek ödevim, zaman zaman ağlatmak.
Kedi Sahne ailesinin bu salgın günlerini nasıl geçirdiği, ileriye dönük de neler düşündükleri konusunda hepsinin tek tek anlatacağı mini söyleşi dizisine sevgili Haldun abiyle başlıyoruz. Haldun Dormen'le. Haldun abi kendisine Haldun abi denilmesinden başka bir hitaba izin vermediği için beni de bir saygısızlık yapıyor zannetmeyin lütfen. Haldun abiyle tanışıklığımız, daha doğrusu birlikte çalışma başlangıcımız şehir tiyatrosundaki efsanevi Lüküs Hayat projesiyle başladı. Ama ben çok daha önceden tiyatrocu olmaya giden yolda defalarca seyrettiğim Dormen Tiyatrosu'nun çeşitli prodüksiyonlarında hep bir gün bu dünyanın bir parçası olabilir miyim diye hayaller kurmuştum. Örneğin Yaygara yetmişi yedi kere izlediğimi hatırlıyorum. Şahane Züğürtler benim düş oyunlarımdan biriydi. Daha onun gibi niceleri. Sonra şans yüzüme güldü. Dediğim gibi Haldun abiyle Lüküs Hayat'ta ben şehir tiyatroları müdürü olarak, o yönetmen olarak birlikte çalışma şansını yakaladım. Sonra, sonra yaklaşık on sene önce bir mucize oldu ve Kedi Sahne Sanatları'nın onuncu yılında Haldun abi bizde bir oyun oynamak istediğini söyledi. Büyük bir mutlulukla, büyük bir onurla kabul ettik ve heyecanlandık. Epey bir araştırma yaptık. Çok ilginç bir şekilde Haldun abinin yedi yıl sonra sahnelere dönüşü hangi oyuna layıktır diye sonunda aklımıza Molière geldi. Haldun abi o sırada biraz sonra kendi de anlatacak, duyacaksınız. Yılbaşı gezisi için Prag'daydı. otuz bir Aralık günü Prag'da kendisine telefonla ulaştık ve dedim ki Haldun abi bir Molière yapalım mı? Çok sevinirim şekerim dedi. Sonra dört Ocak'ta döndüğü zaman biz Kibarlık Budalası'na karar vermiş, kadroyu belirlemiştik bile. Sonra Kibarlık Budalası bu tiyatronun en büyük uğuru oldu. Bir amiral gemisi. Hala da devam ediyor. Ama benim için en kıymetli olan şey Haldun Dormen'i çok yakından tanımak, onunla sahne arkadaşlığı yapmak oldu. Çünkü gerçekten Türk tiyatrosunun Ee, kutup yıldızıdır Haldun Dormen. Hatta deyimi bağışlayın ama deniz feneridir. Hepimiz yönümüzü ona göre saptarız. En fırtınalı günlerde, en fırtınalı anlarda bile. Çünkü A'dan Z'ye pozitif enerjiyle yüklü Haldun Dormen, yaşının ne olduğuna hiç bakmadan hepimizi hep iyiye, güzele motive eder. Ve biz de bu hevesle, bu motivasyonla çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Bu yıl Kibarlık Budalası'nın onuncu yılı, daha nice on yıllara diyorum ve sözü sevgili Haldun abiye bırakıyorum.
Kibarlık Budalası oyunu bana Prag'da bir yılbaşı tatil yaparken teklif edildi yıllarca önce. Hemen kabul ettim çünkü Molière oynamak benim için büyük bir keyifti. Ve yıllardır oynamak isterdim zaten. İyi ki kabul etmişim. Çünkü o günden bugüne altı yüz kezin üstünde oynadık oyunu. Ve hala da oynuyoruz. İnşallah, inşallah, inşallah birkaç gün sonra, birkaç hafta sonra belki de Antalya'da yeniden oynamaya başlayacağız. Ve ondan sonra bir sürede devam edeceğiz oyuna. Ee, bu oyunu tabii oynarken yıllar geçti. Bu arada başımıza gelmeyen kalmadı. Bu, tabii bu hastalık süreci de oldu. Evlere kapandık. altı yedi ay evde kapalı kaldık. Ben bu arada oyun yazdım. Bir kitap yazmaya başladım. Yani vaktimi elimden geldiği kadar boş geçirmemeye çalıştım. Ee, Kibarlık Budalası'ndaki arkadaşlarımla, oyuncu arkadaşlarımla devamlı telefonlarla ilişki kurdum. Ve ilişkiyi sıcak tuttum. Ağustos'tan sonra bütün kış Kibarlık Budalası tekrar oynayacağımızı düşünüyorum. Ve bundan dolayı da çok mutlu oluyorum. Hem Molière'i Türkiye'de bu kadar uzun oynamış olmaktan hem de çok sevdiğim bir rolü canlandırmaktan. Tabii yüz iki gün geçmiş son oyundan bugüne kadar. Son oynadığımız günden bugüne kadar tam yüz iki gün geçmiş. Bu hastalık süreci de tabii bu arada. Bu arada bir de kalçamdan ameliyat oldum. Ee, umarım her şeyi yine eskisi gibi yapabileceğim. Umarım hiçbir şey unutmadım. Ee, ben çok mutluyum. Nasıl geçtiğini, nasıl şey yaptığını, her şey o kadar çabuk gelip geçiyor ki. Neler gelip neler geçiyor. Bu da öyle gelip geçti ve Kibarlık Budalası'na yeniden kavuştum. Hayırlı olsun hepimiz için.
Ben palyaçoyum, kralım Hamlet'im. Ben sizinle başladım, sizle varım. Ben palyaçoyum, kralım Hamlet'im. Ben sizinle başladım, sizle varım. Ben oyuncuyum.